Resulullah bir adamı anlatıyor. Üstü başı dağınık, perişan vaziyette yolcu bir adam. Elini kaldırır der ki ya Rab ya Rab. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haram. فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Nasıl buna icabet edilsin ki diyor buna icabet edilsin ki diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah Azze ve Celle'nin duayı kabul ettiği bazı haller vardır. Bunlardan bir tanesi de nedir? Kişinin Allah'a karşı zillet içerisinde olması, fakirliğini Allah'a ızhar etmesi. Mesela yağmur duasına çıkıldığı zaman ne yapılıyor? Elbiseler ters çevrilip giyiliyor. Eski elbiseler giyiliyor. Niye? Peygamberimiz ridasını ters çevirip giyiyor. Hani düz güzel görünüyor. Ters çevirdi mi çirkin görünüyor. Yani kişi Allah'a karşı fakirliğini, ihtiyacını dile getirmek için bunu yapıyor. Ne kadar insanın zahiri Allah'a karşı ihtiyaç halinde olduğunu gösterirse duasına icabet edilmesi o kadar daha fazla umulur. Mesela Peygamberimiz diyor yolcunun duası makbuldür. Adam yolcu, adamın hali perişan, adam ya Rab ya Rab diyor. Normalde Kur'an'da bütün peygamberlerin dua etme usulü nedir? Ya Rab deyip dua etmedir, değil mi? Rab kelimesini kullanıp e, dua etmedir. Bak normalde bu adam duanın kabul olabilmesi için zahiren adam bütün şartları yerine getirmiş. Yani icabet hallerinin hepsi adamın üzerinde mümkün. Lakin Resulullah diyor ki فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Nasıl buna icabet edilsin ki diyor. Sebep haram. Yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haram. Nasıl buna icabet edilsin? Demek ki haramlar, günahlar, masiyetler kulun Allah'ın ona tanımış olduğu en büyük lütuf olan duadan kesilmesine sebep olur. E bunun tam zıddını düşünelim. Başka bir sahabeye örnek verelim. Ebu'l Mi'la diye bir sahabeyi duydunuz mu? Ensardan olan bir sahabe. Çok takvalı, ticaret yapan çok güzel bir sahabe. Ensari bir sahabe. Bir gün yolculuğa çıkıyor. Diyor ki ben yoldayken bir tane hırsız benim önümü kesti. Bana dedi ki ben seni öldüreceğim. Ben de ona dedim ki ey falan sen hırsız değil misin? Sen yol kesen değil misin? Evet dedi. Ya sana malımı vereyim bırak gideyim. Yani senin derdin, senin gayen mal almak değil midir? E evet olur. E niye beni öldüreceksin ki? Al sana paranı ondan sonra çek git. Yok demiş. Ma uridu illa demeke. Ben sadece seni öldürmek istiyorum. Yani kanını dökmeden seni bırakmam demiş. Bari demiş madem e, azıttın bırak şurada iki rekat namaz kılayım ondan sonra beni öldür. O da demiş ki kıl. Salli ma bedaleke. Ne kadar kılmak istiyorsan o kadar namazını kıl, keyfin bilir. Neyse diyor Ebu'l Mi'la ben namazımı kıldım. Namazımı kıldıktan sonra diyor elimi kaldırdım. Dedim ki ya vedud, ya vedud, ya zul arşil mecid.
Ey vedud olan Rabbim, ey yüce arşın sahibi olan Rabbim, ya fe'alun lima yurid, ey istediğini yapan, yapan Rabbim, ya mughîse egisni, ey ihtiyaç halinde olanları kurtaran Rabbim beni kurtar. Ya mughîse egisni, ey ihtiyaç halinde olanları kurtaran Rabbim beni kurtar. Allahümme kfini şerre hâzel lıs. Allah'ım beni bu hırsızın şerrinden koru. Bana yet, ona karşı sen bana kafi gel dedim, dua ettim diyor. O sıra baktım, bir tane adam atının üzerinde yüzünü gözünü kapatmış, elinden mızrakla karşıdan geliyor. Geldi diyor, atı şeyin üzerine sürdü, hırsızın üzerine sürdü diyor. Hırsıza tek darbeyle mızrağı vurdu, hırsızı öldürdü. Dedim ki ben ona diyor, ey falan, ya haza men ente, kimsin sen dedim diyor. Yani böyle hani çıktın geldin yüzün gözün sarılı adamı öldürdün falan. Dedi ki ben dördüncü semadan bir meleğim. Ben dördüncü semadan bir meleğim. Sen dua ettiğin zaman Allah Azze ve Celle senin duanla semanın yedi tane kapısını birden açtı. Yani sen öyle bir duayla dua ettin ki Allah'a, semanın yedi tane kapısını birden açtı. Ve ben dedim ki hemen ya Rabbi bu kuluna yardımcı olarak beni gönder. Bir dua düşünün, dördüncü kattaki melek Allah'tan izin istiyor. Ben gideyim buna yardım edeyim. Nasıl şeref yani, melek bunu şeref biliyor. Bu şekilde dua eden bir kula ben gideyim yardım edeyim diye. Bu sahabenin tercümesine baktığımız zaman daha rivayeti yaparken rivayeti yapan adam diyor: Kâne vari'an takiyya, takvalı ve Allah'tan korkan birisiydi. Bak taatlerin duanın üzerindeki etkisi, haramların duanın üzerindeki etkisi.